Sana gelmedi. Peki.
Görmediniz mi?
Şu üç hanımefendi, dört hanımefendiye bir mikrofon uzatalım.
Tarzınız bana uymuyor ve yaşınızın büyük olduğunu tahmin ettiğim için patlattım.
Siz kaç yaşındaydınız?
Ben yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir mi?
Evet.
Niye daha mı büyük?
Ha?
Ha? Ha?
Yo, yaşını gösteriyor aslında.
Teşekkür ederim.
Evet, ama yirmi bir yine küçük geldi bana da. evet.
Sana çok küçük geldi abi.
Evet.
Aynen.
Aranızda şey var
on dokuz var burada, daha dur.
on dokuz mu var?
Evet.
Ha, sen de patlattın değil mi?
Yaştan dolayı evet.
Yaş.
Patlatmayanlar konuşsun.
Ama yaş tecrübedir aynı zamanda.
Ya tamam da yani.
Ben on sekiz yaşındayım.
Ana, dur.
Aha.
Ya ben ten renginden dolayı ya. Yoksa
Ten renginden mi?
O ne demek ya?
Ya? Bir tane
Lan ten renginde ne var oğlum adamın?
Abi normal bir ten rengi ya.
Ten renginde.
E ben gitsem ne diyecek abi bana bu?
Açık yani, yüzü falan da görünüyor açıkçası.
Bir soru soracağım sana.
Oğlum ten rengine koyu mu dedi, anlamadım ben ya.
Ee, estetik güzeli mi, doğal güzeli mi?